Deniz p***inden dağıldı araba amına koyayım.
<laughs> Ben ne yaptım?
Anasını s*** ne yaptın? Ortadan çıkmış. Geray bu gidiş şeklini s*** düzgün gitsene ya, beynim döndü.
Tamam.
Oh shit. Here we go again.
Talay.
Ya uçaklara niye giriyorsun?
Ya niye girmeyeyim aptal?
Oraya kadar nasıl yetişiyor?
Kanka.
Beni de öyle öldürdü.
Yumruk. Yumruk.
Abi çok saçma, uçakları vurdum olmaz.
Yok öyle yok öyle.
Bana ne?
At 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 at.
Talay bir dakika, nasıl geri geri gidiyorsun sen?
O ikinci bitiren, o ikinci bitiren Geray'ını ben amına koyayım.
Doğru.
Ben de bitiriyorum mecbur.
<laughs> Bitirdi mi bir de? Bitirmiş. Gerek.
Dedik amacını bil.
Abi ya Muhammed'in arabası patladı oyunun başında.
Aptal, vurma yerdeki uçaklara.
Vuruyorum lan.
Off the radar attı. Sanki biz seni normalde göremiyoruz.
Kanka kitlenmelerine engel oluyor. <laughs> Ananı sikeyim.
Abi.
Lan piçe bak.
Selamun aleyküm.
<laughs> Ağzına verdi.
Piçe bak ya.
Varım.
O da çok iyi taktik bu arada Muhammed, helal olsun.
Sarı bak.
Ben ben şahsen helal olsun diyorum kanka yani vallahi.
Nasıl aptal. Allah'ın selamını verdim onlara. Kes sesini ya.
Piç ya.
Deniz p***inden dağıldı araba amına koyayım.
<laughs> Ben ne yaptım?
Dümdüz gidiyordum. Anasını s*** ne yaptın? Ortadan çıkmış çocuk gibi. Anne karnından çıkmış çocuk gibi.
Aptal.
Mal.
Direkt bana çarptı kendisi oldu.
Hayatımı s-
Sen çarptın bana. Ben de sen çarptın bana. Ne?
Abi uçağın üstüne iniyordum ha. Ananı. Şşt, yok öyle yok öyle.
Bana ne?
At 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 at.
Talay bir dakika, nasıl geri geri gidiyorsun sen?
Ya sikeyim seni.
Aha patlattı.
Aha.
Aa C J dostum.
Ananı sikeyim ya.
Oh shit. Here we go again.
Talayım canım.
Lan C J lan.
Ciğerim.
Amına koyayım.
Ne uğraştırıyorsun çocuğu?
Ters ters adam mı öldürülür?
Onunu.
Ananı avradı.
P P P P P.
Abi yemin ederim patlayacak diyor.
Ben yukarı bakmıyordum, aşağıda sanıyorum.
Aa patladı. Patladı patladı patladı.
Ama paraşüt time. Geray çok hızlı koş. Buraya kadar roket atabiliyor.
Ona binme, ona binme, patladı. Geray öleceksin. Ona koydum, öleceksin diyorum. Kaç.
Nice.
Seni s**tim ben.
Aa öldü.
E tabi amına koyayım.
Kanka.
R P G yazmış oraya. Homing launcher bu piç.
Kanka.
Full denize kilitlen amına koyayım. İkimizi de orada öldü.
Zaten bir tane roket geliyor, yeter. Patla artık lan.
<laughs> Talaya talaya.
Lan patlayın artık amına koyayım. Lan yeter, patla.
Talay siktir git. Talaya atlayacak.
Oy.
Talaya atlayacak.
Bak hala geliyor.
Bye, have a good day. Oh.
Talay neredesin lan? Paraşütü aç. Görelim amına koyayım.
Bak sikeceğim, yeter, bana kilitlenip duruyorlar. Doğa, oha hala geliyor.
Aha, öyle öyle attım.
Lan hala geliyor. Lan yeter.
Öylesine attım.
Ya abi.
Deniz ben de bir tane gönderdim sana.
Biliyordum tam.
Ben yeter amına koyayım, yeter.
<laughs> Kanka bir tane daha.
Oha üç tane, üç tane, iki tane. Lan yeter amına koyayım.
<laughs>
Yeter lan yeter.
Deniz hadi atlattın atlattın.
Ölsene.
Kanka onları vur onları vur.
<laughs>
Lan
Deniz.
Ölsene kapat.
atlatamıyorum, dönemiyorum ki. Saniyesinde roket geliyor peşimde. Ben aşağı iniyorum.
Tamam hadi hadi hadi.
Gittim. Sen öldün mü?
Evet.
Öldürdüm ben onu.
Öldü.
Aşağı düştü.
Geray zaten kazanamayacak, boş ver.
Ah lan.
Ya siktir lan oradan.
Bekle bekle tek atacağım. Göreceksin dostum.
Dostum. Oha.
Nerede lan bu? Aha gördüm.
Ya uçağı var ya böyle zıpla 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 zıpla. Zıpla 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 artık. Zıpla.
Flare.
Yerdeki uçakları vurmanız herhalde.
Oha! Lan normalde bu kadar hızlı gitmiyor. Üst altımızda.
Muhammed'in ölüşü, ölümüne baksana.
<laughs> Öyle.
Hmm, görüyorum. Muhammed'i aşağı atayım mı kanka?
Ananı.
Atma lan beni. Piç.
Şey, aklım gitti. Atamazsın. Geliyor.
Geray G'ye bas. G'ye tekerlek.
Geri geliyor, geri geliyor, geri geliyor. Al lan.
G'ye bas.
Salak.
Ananı
Aha mal.
<laughs>
avradını.
Aşağı aşağı işte bu.
Çarptım al.
Açılacaktım. İkiniz de roketle patlatacak.
Aklıma bir şey geldi lan. Mami. Team'e bak.
Yazmadın amına koyayım, bekle.
Attım.
Kanka bana gel.
Team'e bak sağdan. G T A.
Bekle, bekle. Waiting please. Wait.
Yok kanka Discord'dan team'e yazacak A Q.
Wait for it.
<laughs>
Gördün mü?
Ben zaten bu hayatı
Kanka bir dur.
Bak.
şans, hayatı şans eseri yaşıyorum.
Bak bak dediğime bak.
Kendimi saklayayım ama siz saklayamıyorum.
Kanka kamikaze yapıyorsun sadece.
Sol.
Aşağıda mı cidden?
Hayır ya, yalan söylüyor.
Ha.
Oğlum ben aşağı
Öldürdüm. Öldürdüm öldürdüm.
ölmedi, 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 ölmedi,
Sakın ölme Deniz. Sakın ölme Deniz. Sakın ölme.
Ölmedi, aşağı düşüyor daha.
ölmedi.
<laughs>
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz, sen ölme.
Aa, ben de oyunu kasıyor biliyor musun? Ben de şey şu an. E,
Aptal.
Aptal.
Geray Tunga. Geray sana Tunga diyen var mı?
Ne?
Sana Tunga diyen var mı?
Var.
Artık ben de Tunga diyeceğim.
Tunga.
Tunga.
Bunga bunga tunga.
<laughs> Tunga'ya düştük beyler.
Abla ne? Muhammed
Anlarsanız ya, Tonga değil de Tunga. Tunga'ya düştük beyler.
Bayağı aptalsın sen.
Lan!
Olsun, ben öylesine atıyorum ya.
<laughs> Tek attım.
Cidden öldü mü lan?
Evet.
Kanka kitlenen de var orada.
Biliyorum. Ama kilitlenen atmıyorum ben.
Vurduruyordur yani.
Ama kilitlenen atmıyorum ben.
Ecelin geldi. Tanem. Uuu rampadan rampa.
Oy çok iyi attı.
Ay.
Oha!
Ohohoho.
Ay. Ay.
Patlattı lan, çok iyi attı.
Ay. Ay götüm.
Deniz.
Ben denizi yakmaya çalışıyorum.
Geliyor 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 geliyor.
Hedefim sona gitmek
Ah be. Player'ı da dojladı
Oğlum
bebeğim.
ha.
yakıyordun var ya, yakıyordun. Aa Muhammed'e vur, Muhammed'e vur, Homing'le vur.
Ananı. Ananı bir daha.
İşte bu. Helalsin.
Aptal.
Dur lan.
<laughs>
Getirme.
Aptal.
Ananı. Dur.
Düşmedi.
Gel artık Talay. Biz kime vuracağız? Odun parçasını mı vuracağız?
Ben, ben şu an geliyorum galiba.
Vuruyorsan vur, beni vurma.
Ananı. Ya senin an...
Lan biri aşağı düştü.
La Deniz beni aşağı attı ya.
Nereden geleceğim lan sen?
Haritaya bakıyorum mal.
Böyle G T A'yı kapatıp açayım mı?
Anam. Abi adam öldü ama arabada ölmedi. Kendini attı dışarı.
<laughs>
Bekle kanka, bir dahaki oyunun şeyini sana invite açacağız. Öyle daha mantıklı olur. Hazır olur, eğlenceli.